Başarılı olmak için konfor alanının dışına çıkmak gerekir mi? Konfor alanı nedir? Her gün yapmaya alıştığınız davranışlardır. Alıştığınız rutinlerdir. Sizin için güvenli hissettiğiniz alandır. Her gün görmeye alıştığınız kişilerdir. Her gün düşünmeye alışık olduğunuz düşüncelerdir. Konfor alanı terimini ilk tanıtan kişi Judith Barwick, Konfor Alanındaki Tehlike kitabında konfor alanından çıkmanın başarı için çok önemli olduğunu vurguluyor. Konfor alanında kaldıkça performans gelişimi olmaz. Performans gelişimi olmadıkça başarıyı elde etmeniz neredeyse imkansız olur. Yale Üniversitesi'nin yaptığı bir araştırmaya göre alıştığınız rutinlerde kalmak beynin öğrenme merkezini kapatıyor. Konfor alanına çıkma fikri zor gelir. Bu alanın dışına çıkmamak için türlü türlü bahaneler ve başkalarının yapamazsın, başaramazsın, sen kim, başarı kim sözlerinden etkilenmeler başlar. Diyelim ki yarın yeni bir güne başlıyorsunuz. Sabah kahvaltı için hazırsınız. Hop, eliniz börek veya açmaya gitti. Yapmayın, yeni bir rutin ekleyin. Önce bir elma veya yulaf ezmesiyle başlayın. Eve yorgun geldiniz. Yemek yiyip kanepede televizyon karşısına geçtiniz. Yapmayın, yeni bir rutin ekleyin. Önce sevgilinize, eşinize veya çocuklarınıza günlerinin nasıl geçtiğini sorun ve birlikte o günü değerlendirin. Okuldan geldiniz ve kıyafetlerinizi atıp yemeğe oturdunuz. Yapmayın, yeni bir rutin ekleyin. Sofranın kurulması için ailenize destek olun. Arkadaşlarınızdan telefon bekliyorsunuz. Aramıyor da aramıyor. Endişelendiniz. Yine de bekliyorsunuz ama önce o arasın diyorsunuz. Yapmayın. Yeni bir rutin ekleyin. İlk arayan siz olun. Konfor alanı dışına çıkmak zor gelir ama unutmayın, başarı ve gelişim konfor alanının il sınırları dışında bir yerdedir. Eğer gemiler güvenli diye limanda kalsalardı bizler hala dünyanın düz olduğunu düşünüyor olurduk. Sesiniz, umudunuz ve hayalleriniz geleceğinizi belirler. İyiliğiniz, cesaretiniz ve sevginiz sonsuza dek size rehberlik edecek. Mucizeler beklemeyi unutmayın. Çünkü siz bir mucizesiniz.